Baba ne oldu?
Ayşegül'e saldırdılar.
Aman Allah'ım nasıl olur?
Kim, neden?
Bilmiyoruz Sadrettin.
Ayşegül. Ayşegül canım iyi misin? Ay kızın yüzüne bak. Kireç gibi olmuş Sadrettin.
Bir doktor çağıralım mı? Hı?
Ben böyle şansın.
Kızım, yavrum. İstersen biraz uzan ha. Ha? Hadi sana bir bardak su getirsinler, bir şey versinler. Sema seslensenize içeriye.
Yok tamam. Tamam ben ilgilenirim baba. Merak etme. Eve gideceğim ben.
Hayır. Hayır, seni bırakmam. Bir daha yanımdan ayırmam. Kimsenin sana zarar vermesine izin vermem kızım.
Ne diyorsun sen ya? Bugün senin yüzünden öldürüyorlardı beni. Ne zarar vermesinden bahsediyorsun sen?
Kızım. Kızım çok korktun biliyorum. Biliyorum ama geçecek. İnan geçecek. Hadi. Hadi çık yukarı dinlen biraz ha.
İstemiyorum, gerek yok.
Ayşegül uzatma, kal işte.
Allah Allah, eve gideceğim diyorum işte.
Hayır, buradan çıkmayacaksın o kadar.
Niye ya?
Kızım anlamıyor musun? Dışarısı güvenli değil.
İsteseniz de istemeseniz de ben gidiyorum.
Kusura bakma. Bırakamam. Hadi kızım. Hadi gel seninle konuşalım biraz. Hadi. Hadi gel. Hadi.
Abi sence bu kimin işi?
Kulaksız denen şerefsiz yaptı. Kimin işi olacak?
Beyler, bu iş iyice sarıyor. Bence gidip her şeyi anlatalım babaya.
Anlatsan ne olacak? Herif Ayşegül'ü öldürmeye kalktı.
Sen de adamın oğlunu öldürdün. Biz de gömdük.
Aga bitirdin bizi aga. Ağzımıza...
Beyler, fırsat bu fırsat. Herifi şimdi öldürdük öldürdük. Bu mesele kökten kapanır. Aklınızı kullanın biraz.
Ben bu hayatta yeterince kayıp verdim. Bir tanesine daha tahammül edemem. Hele seni kaybetmeye asla.
Hiç düşündün mü? Bugün vurduğun adamın da bir ailesi vardı belki. Çocukları vardı belki.
O adam ölmeyi hak etti.
Baba, ne olur bırak gideyim, ne olur.
Biraz buradasın.
Sonrasına bakarız. Songül sana eski kıyafetlerinden getirir. Çıkmayacak bu odadan.
Of. İnşallah Ayşegül burada değildir.
Baba, saldıran kulaksız. Kesin o yaptı. Oğlunu öldürmüşüm ya güya. Aklı sıra intikam alıyor işte.
O herifi bana bulacaksınız. Sonra da onu bana getireceksiniz.
Baba getireceğiz de ne olacak? Daha önce gelmedi mi? Ne oldu?
Bu sefer başka. Söyleyeyim mi ne olacak? Önce o herifi öldüreceğim. Sonra bu işe bulaşan herkesi. Sonra arkadaşlarını, sonra dostlarını, hayatında ona bir kere selam vermiş kim varsa onları da bulup öldüreceğim.
Kaç kişilerdi?
Bir kişi.
Hayır. İki kişilerdi. Biri daha vardı.
Sen nereden biliyorsun?
Oradaydım.
Ben haber verdim.
Bakın ben meselenin ne olduğunu bilmiyorum. Kızınıza saldıranların da kim olduğunu bilmiyorum ama.
Kulaksız Adnan diye bir adam.
Biz de onu bulup getireceğiz.
Tamam. Belki size yardımcı olabilirim.
Sen nasıl yapacakmışsın acaba bunu?
Görmenizi istediğim bir şey var. Eğer benimle gelirseniz. İşte size bahsettiğim adam.
Ayşegül görmesin, dikkatli olun. Müştemilat alın bu herifi.
Aferin.